Hoş geldin. Girişimcilik yolculuğunda o ilk satışı yaptın, belki ilk müşterileri buldun. Şimdi sırada ne var? İşte bugün işini sadece ayakta tutmaktan öteye taşıyıp gerçekten büyütme aşamasına odaklanıyoruz. Bu analizimizde Girişimcilik Yolu kanalının büyüme ve dijital pazarlama videosundaki bilgilere derinlemesine dalacağız. Kaynak bu süreci 4 ana direk üzerine kuruyor.
Evet, o ilk adımı attıktan sonra asıl maraton başlıyor aslında. Yani sürdürülebilir bir yapı kurmak. Kaynakta belirtilen dört direk gerçekten temel. Dijital motor, yani müşteriler seni nasıl bulacak? Yatırım, yani büyümenin yakıtı. Finansal sağlık, hani motorun sağlam çalışması için gerekenler. Ve tabii liderlik, yani artık dümende tek başına olmamak.
Çok net bir çerçeve. O zaman ilk direkle başlayalım mı? Dijital büyüme motoru. Kaynak diyor ki, müşterinin seni sürekli bulabilmesi için iki temel yol var. SEO ve sosyal medya. Biri uzun mesafe koşucusu, diğeri kısa mesafe gibi mi?
Aynen, güzel benzetme. SEO yani arama motoru optimizasyonu biraz sabır işi, uzun vadeli ama meyvesi tatlı. Sonunda sana sürekli hem de ücretsiz müşteri getiren bir kanal oluşturuyorsun. Temeli ne? Müşterin Google'a ne yazar, hangi kelimeleri arar? İşte o anahtar kelimeler. Ve tabii onlara gerçekten fayda sağlayan içerikler üretmek. Blog yazıları, rehberler falan.
Anladım. Bir de teknik tarafı var sanırım. Hızlı site, mobil uyum.
Kesinlikle. Google bunları seviyor. Yani siten hızlı açılacak, mobilde düzgün görünecek. Bunlar olmazsa olmaz. Ama dediğim gibi sabır lazım SEO'da.
Peki ya sprinter? Sosyal medya? Orada daha mı hızlı sonuç alınıyor?
Orada işler daha hızlı. Evet. Sosyal medya markana bir ses, bir kişilik katmak için birebir. Müşterinle sohbet ediyorsun, birebir ilişki kuruyorsun. Bir de tabii hedefli reklamlarla çok hızlı bir şekilde potansiyel müşterilere ulaşabilirsin. Ama kaynakta önemli bir kural var: 80-20. Yani paylaşımlarının %80'i değer katsın, bilgi versin, eğlendirsin. Sadece %20'si doğrudan gel al desin.
Yani sürekli satış mesajı vermek ters tepebilir.
Aynen öyle. İnsanlar sıkılır. En önemlisi de etkileşim. Bu bir monolog değil, diyalog olmalı. Yorumlara cevap ver, sorular sor. Samimiyet önemli. Ve tabii müşterin neredeyse sen de orada olmalısın. Her platform herkese uymaz.
Tamamdır. Dijital motoru kurduk diyelim. Şimdi ona yakıt lazım. Yani
Yatırım.
Ama kaynak burada bir uyarıda bulunuyor sanki. Yatırım alırken dikkatli olmak lazım diye. Çok doğru bir nokta. Yatırım demek aslında şirketinin bir parçasını, yani kontrolün bir kısmını başkasıyla paylaşmak demek. Bu büyük bir karar. O yüzden kaynakta diyor ki önce bootstrapping yapabiliyor musun ona bak. Yani kendi kazancınla, kendi yağınla kavrulabiliyor musun? Mümkünse en sağlıklısı bu.
Peki diyelim ki yatırım şart oldu. O zaman neye dikkat etmek lazım? Kaynak pitch deck diyor galiba.
Evet, yatırımcı sunumu yani. O sunumda iş modelini, pazarı falan anlatıyorsun tabii. Ama asıl olay ne biliyor musun? Takım. Yatırımcılar genelde önce ekibe bakıyor, bu işi bu ekip yapabilir mi? Çünkü fikirler değişebilir, pivot edebilirsin ama iyi bir takım her durumda bir yolunu bulur. O yüzden takım çok kritik.
Anladım. Peki Türkiye'de bu konuda nerelere başvurulabilir? Kaynakta bazı isimler geçiyordu. Melek yatırım ağları falan.
Angels, Keiretsu Forum gibi melek yatırım ağları var. Girişimcilerle yatırımcıları buluşturuyorlar. Ya da işte teknokentlerdeki kuluçka merkezleri, hızlandırıcı programlar. Buralar iyi başlangıç noktaları olabilir.
Harika. Motor çalışıyor, yakıt da tamam ama araba yolda kalmasın diye finansal sağlık lazım. O pastane örneği çok iyiydi kaynakta.
Ah evet, kağıt üstünde müthiş kâr ediyor görünüyor ama kasada para yok. Faturaları ödeyemiyor ve batıyor. İşte bu yüzden belki de en kritik derslerden biri nakit akışı kârdan daha önemlidir.
Bunu nasıl takip edeceğiz peki? Çok mu karmaşık?
Hiç değil. Basit bir Excel tablosu bile yeterli başlangıçta. Nakit akışı tablosu tutmak hayati. Giren para ne, çıkan para ne? Bunu net görmen lazım. Sabit giderlerin kira, maaş gibi ne kadar, değişken giderlerin ham madde, reklam gibi ne kadar, bunları ezbere bilmelisin. Ve en önemlisi bir acil durum fonu. Kaynak diyor ki en az 3, hatta ideali 6 aylık temel giderlerini karşılayacak kadar parayı kenarda tutmalısın. Bu senin sigortan. Beklenmedik bir şey olduğunda batmamanı sağlar.
Çok mantıklı. Geldik son direğe, liderlik ve ekip kurma. Artık her şeye kendin yetişemiyorsun, değil mi? Büyümenin bir aşaması bu.
Kesinlikle. Büyümenin sırrı aslında biraz da kontrolü bırakabilmekte. Senden daha iyi olanları işe almakta. Hani o her işe koşan joker eleman rolünden çıkıp artık bir lider olmaya geçiş yapman gerekiyor.
Bu geçiş ne zaman olmalı? Ne zaman birilerini işe almalı veya işleri devretmeli?
Şöyle düşün, seni asıl yapman gereken stratejik işlerden, yani büyümeye odaklanmaktan alıkoyan rutin, tekrar eden işler var mı? Varsa işte onları devretmenin zamanı gelmiş demektir.
İşe alırken de sadece yeteneğe bakma, kültür uyumu da çok önemli. Ekibine uyacak mı? Vizyonunu paylaşacak mı? Ve delege etmek. Bu sadece işi vermek değil, sorumluluğu ve yetkiyi de vermek demek. Güvenmek yani. İnsanların hata yapmasına izin vermek lazım biraz da. Mikro yönetimden kaçınmak şart.
Yani liderin yeni görevi artık farklılaşıyor.
Aynen, senin işin artık vizyonu belirlemek, doğru insanları bulup ekibi kurmak, onlara çalışmaları için gereken kaynakları sağlamak ve önlerindeki engelleri kaldırmak. İşi yapan değil, işin yapılmasını sağlayan kişi oluyorsun.
İşte bu dört direk, dijital motor, yatırım, finansal sağlık ve liderlik sanırım işi sürdürülebilir kılmanın anahtarları. Kaynaktaki bilgilerle bu temelleri atmak mümkün.
Kesinlikle. Bunları doğru kurarsan işin sadece sana para kazandıran bir şey olmaktan çıkıp senden bağımsız da yaşayabilen, kendi kendine büyüyebilen bir organizmaya dönüşebilir. Uzun ama heyecanlı bir yolculuk bu.
Bu derinlemesine incelememizin sonuna geldik sayılır. Ama seni bir soruyla baş başa bırakalım. Artık sadece işini yapan kişi değil de, işini kuran ve yöneten bir lider olmaya ne kadar hazırsın? Bu düşünceyle şimdilik veda ediyoruz. Bir sonraki analizimizde başarı hikayeleri, kritik hatalar ve belki biraz da gelecek trendlerine bakarız. Takipte kal.